Herkese merhabalar, K P Voley'e hoş geldiniz. Yeni bölümümüzle karşınızdayız. Ben Burcu Biçer. Bu bölümde voleybol gündemine dair Mehmet Sevinç'in değerli yorumlarıyla olup biteni konuşacağız. Ve sizin göndermiş olduğunuz sorularla beraber bu haftayı da tamamlayacağız. Mehmet Sevinç, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler siz.
Bizler de iyiyiz. İsterseniz derbiyle başlayalım.
Derbiyle başlayalım. Hatta başlamadan önce şöyle yapalım. Bugün sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Öncelikle tüm emekçi kadınların, annelerimizin, eşlerimizin sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutlayalım. Filenin Sultanlarına ayrıca gelmek istiyorum. Dünya sıralamasında bir numaraya yükselen, Avrupa şampiyonu olan, olimpiyat vizesi alan, bayrağımızı göndere çeken, milli marşımızı okutmak için emek veren Filenin Sultanları'nın da yine sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü kutlu olsun.
Benim de doğum günüm.
Senin de doğum günün kutlu olsun.
<laughs> Teşekkür ederim. Hepimizin kutlu olsun Kadınlar Günü. Derbiyle başlamak istiyorum. Fenerbahçe Vakıfbank derbisi pazar günü oynandı.
Evet.
Fenerbahçe rakibini üç bir mağlup etti.
Hı hı.
Yıllar sonra Şampiyonlar Ligi'nden elenmiş bir Vakıfbank'ın derbideki performansı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Tabii bu sene, özellikle bu sene e, pasör çaprazı pozisyonunda Jordan Thompson'dan istediği verimi alamayan bir Vakıfbank var. Şimdi geçtiğimiz hafta sen bana e, ne sormuştun? Dünyanın en iyi pasör çaprazlarını sormuştun. Ben de orada dört isim vermiştim. Melissa Vargas, Tijana Boskovic, Isabel Haak, Paola Egonu. Şampiyonlar Ligi'nde yarı finale kalan takımların dört pasör çaprazı. Yani bu isimler sizi bir yerlere getiriyor. Bu isimlerden yoksun Vakıfbank oraya giremedi. Geçtiğimiz yıllara bakın. Bu isimler hep şampiyonluğa taşıdı zaten. Şampiyonlar Ligi şampiyonluğuna taşıdı takımlarını. Jordan Thompson'a baktığımızda böyle bir verim sezon başından bu yana e, vermiyor Vakıfbank adına. Bu onların en büyük eksisi diye düşünüyorum. Takım oyunu oynamak zorunda Vakıfbank. Takım oyununda da mesela Gabi standardında ikinci bir oyuncuyu bulamıyorlar. Frantti oynadığında Gabi'nin çok gerisinde, Buşa Gabi'nin çok gerisinde. Zaman zaman şimdi Derya yeniden geldi Japonya'dan. Derya henüz o seviyeye ulaşmış değil. Thompson yok, smaşörlerden sadece biri var. Zehra, belki birazdan değineceğiz. Son dönemde bir sakatlığı da var. Ogbogu kendini göstermeye çalışıyor. Vakıfbank'ın geçtiğimiz yıllara nazaran ciddi bir güç kaybı, kan kaybı olduğunu söyleyebiliriz burada ki bu derbide de yine bu öne çıktı zaten. Guidetti bazı değişikliklere gitti. Ciddi şekilde eleştirilmişti. Mesela Bahar kenardaydı. Zehra verimli oynayamıyordu Imoco mücadelesinde ama maçın sonuna kadar onu tuttu sahada. E, oyuncuların kötü günleri olabilir.
Bir süre kenara alıp yeniden oyuna sürebilirdi. Hiç böyle bir şey denemedi. En büyük eleştiri konusu buydu Giovanni Guidetti özelinde. Bu mücadeleye ise ben şöyle düşünüyorum. Muhtemelen rakibin kafasını karıştırmak için hem Derya hem de Bahar'la başladı. Yani smaçör pozisyonunda Derya ile başladı. Orta oyuncu pozisyonunda da Bahar'la başladı. Ee, Zehra yoktu, Frantti yoktu. Derya ve Bahar vardı. Ee, bu işe yaradı mı? Skor olarak baktığımızda yine işe yaramadığını görüyoruz. Bir taktiksel değişim vardı. Mesela Ogbogu ile Aslı'yı eşleştirdi Giovanni Guidetti. Ogbogu çok atlet, çok yüksek. Aslı e, görece biraz daha kısa kalıyor ondan ve onun yüksekliğini Aslı'ya karşı avantaj olarak kullanmak istedi. Zaman zaman başarılı oldu ama Fenerbahçe'nin çok daha fazla silahı var. Dolayısıyla mücadeleyi de Fenerbahçe rahatlıkla kazandı. üç birlik skorla kazandı. Ee, daha fazla skorer ismi ihtiyacı var Vakıfbank'ın diye düşünüyorum. Eğer şampiyon olmak istiyorsa burada tabii ki Fenerbahçeli köşe oyuncularının çok ciddi şekilde öne çıktığı bir maç oldu.
Evet. Fenerbahçe demişken e, Vakıfbank'ın karşısında tam on ace de bulundu ve derbinin en skorer ismi de Arina seçildi.
Evet.
Şimdi evet, Arina'nın performansını soracağım ama daha sonra da bu on ace'in üçüne sahip olan Meliha e, Diken'den bahsetmenizi isteyeceğim.
Evet, Arina oldu.
Bu iki isim öne çıkmıştı.
Şimdi dengeli top dağılımı da var tabii burada baktığımda. Arina yirmi altı top aldı. Vargas otuz bir top aldı. Dengeli bir top dağılımı hücumda ve Arina yüzde altmış iki ile oynadı. Arina olağanüstü bir oyuncu. Yani bir smaçörün sahip olması gereken bütün özelliklere sahip. Yüksek, genç, enerjik, güçlü. Yani bütün gücünü topa aktarabiliyor. Tekniği var, çok iyi servis kullanıyor. Her şeye sahip ve daha da iyi olabilme potansiyeline de sahip Arina. Ya Fenerbahçe on yedi yaşında bu oyuncuyu buldu, getirdi, takımına koydu. Müthiş bir öngörü. Ana Cristina'yı yine aynı şekilde on sekiz yaşında aldı, getirdi, takımına koydu. Muazzam bir iş. Aynı şekilde Vargas'ı da yirmi yaşında buldu, getirdi, takımına koydu. Yani bu e, çok büyük bir transfer başarısı. Fenerbahçe Opet'i de ben kutlamak istiyorum buradan. Genç yaşta, çok genç yaşta bu oyunculara yatırım yaptılar ve Fenerbahçe'nin bir on yıl geleceğini e, garanti altına almış oldular bu transferlerle. Olağanüstü bir iş gerçekten, daha önce voleybol takımlarımızın yapmadığı bir işi yaptılar ve şu anda da bunun ekmeğini yiyor Fenerbahçe. Ligde liderler, Şampiyonlar Ligi'nde favorilerden biri. Vargas yüzde yüz hala hazır değil ama olacak. Vargas da gelişecek. Ana Cristina daha da gelişecek. Arina daha da gelişecek ve Fenerbahçe çok daha güçlü olacak ilerleyen haftalarda diye düşünüyorum. Meliha'ya gelecek olursak, Meliha'nın da ciddi bir formu var. Yani üç ace attı o mücadelede ama Meliha öyle bir oyuncu ki her takımda olması gereken bir oyuncu. Mesela arkayı topluyor. Hep hücumculardan bahsediyoruz ama önce hücuma topun gelmesi lazım. Bunu nasıl yapıyorsun? Arkada liberolarla veya bu top toplayan smaçörlerinle yapıyorsun. Mesela işte Hande'nin de görülmeyen özelliklerinden biri bu. Hande çok yüksek yüzdeyle belki hücum etmiyor, çok fazla sayı almıyor ama arkada yaptığı işler öndeki smaçörlerin işini kolaylaştırıyor.
Müthiş bir takım oyuncusu. Aynı şekilde Meliha da öyle. Yani on altı yaşındaydı, İlbank'a geldi. Dil sorunu vardı. Takım arkadaşları İngilizce bilmiyordu. Onun kadar en azından e, iletişim problemleri vardı ama geldi. Buraya adapte oldu ve milli takıma kadar yükseldi. Meliha tam bir savaşçı. Ben savaşa gidecek olsam yanıma ilk alacağım oyuncu Meliha olur. Çünkü Meliha'ya ne görev versen yapar. Tam takım oyuncusu. Her cephede savaşır. Çok ciddi bir dil yeteneği de var. Birçok dil konuşuyor. Ee, ve bu da ona iletişim konusunda çok ciddi artılar getiriyor diye düşünüyorum. Özel bir oyuncu bence Meliha. Çok formda. Bu da beni çok mutlu ediyor bir voleybol sever olarak.
Evet. Vakıfbank'ın baş antrenörü Guidetti kırmızı kart gördü maçta.
Evet.
E, voleybolda kırmızı kart nedir? Nasıl alınır? Bunu bir bahsedelim istiyorsanız.
Ee, tabii kural kitabında şöyle der: kaba davranış veya centilmenliğe aykırı davranış olarak tanımlanır. Kırmızı e, kart içinde sıralamaya baktığımızda üçüncü ihtardır. Yani e, ilk aşama uyarıdır, ikinci aşama sarı karttır, üçüncü aşama kırmızı karttır ki burada da itirazlarından dolayı kırmızı kart gördü Giovanni Guidetti. Zaman zaman aslında ben tabii burada hakeme itirazından dolayı gördü. Şiddetli bir itiraz vardı orada. Alexia'ya top çarptı mı çarpmadı mı tartışmaları devam ederken Erdal Akıncı da Türkiye'nin en üst kademe baş hakemi. O da bir süre bekledi. İtirazlar devam edince de kırmızı kartına başvurdu. Fenerbahçe bir sayı kazandı. Bazen ben mesela bu konunun dışında ama benzer bir konu olduğu için söyleyeyim. Şey istiyorum koçlardan. Bu kendi aramızda da camiada konuşuruz. Takım için işleri iyi gitmiyordur mesela. Bir kıvılcıma ihtiyaç vardır. Bir şey olması lazım. Oyuncular kendini toplasın. Televizyondan izlerken veya maçı anlatırken içimden ya işte sahaya şişe at, bir şey yap, tabletini at, oyuncular bir kendine gelsin. Yani oyuncuları orada bir silkelemek gerekiyor çünkü molalar işe yaramıyor.
Hı hı.
Böyle bir uyarıcı işarete zaman zaman oyuncular ihtiyaç duyuyor diye. Tabii bunları biraz da tabii işin esprisi hep aklımdan geçiririm.
Hı hı.
Bu öyle bir pozisyon değildi ama bu tamamen bir itiraz pozisyonuydu. Yani takımı ateşleyici bir e, hamle değildi. İtirazlardan dolayı kırmızı kart gördü. Nadir de olsa tabii maçlarda görüyoruz.
E, Guidetti de reaksiyonu yüksek olan bir koç zaten ço- çoğu zaman.
Evet, evet.
Sultanlar Ligi'ne geçiyorum.
Hı hı.
Vakıfbank Aydın Belediye e, Spor maçına bakalım. Burada Begüm Kaçmaz'dan bahsetmek gerekiyor.
Evet.
Aydın maçı kadrosunda yer aldı. E, Vakıfbank kariyerindeki ilk maçına çıktı.
Hı hı.
Performansını nasıl buldunuz?
Begüm Kaçmaz'ı ben aslında Aslı Kalaç'a benzetiyorum. Fizik olarak çok benziyorlar birbirlerine, hemen hemen aynı e, boydalar. bir seksen yedi boyunda Begüm ve bir orta oyuncu için aslında kısa diyebileceğimiz bir oyuncu ama tekniğiyle, zamanlamasıyla bu açığını kapatan bir isim ve çok küçük yaşlardan itibaren izleme şansımız oldu alt yaş gruplarında. Zaten ilk bank, İlbank altyapısından yetişen bir isim. Sonrasında Vakıfbank bünyesine katıldı. Ee, geçen sene on dokuz yaş altı Dünya Şampiyonası'nda rüya takıma girmişti. Yine on yedi yaş altı Avrupa Şampiyonası'nda rüya takımdaydı. Ee, Begüm iki bin yirmi ikide yine aynı şekilde. Maç içi konsantrasyonu bir kere Begüm'ün çok yüksek. Yani E, maçı çok iyi odaklanabiliyor. Top takibi çok iyi, reaksiyon zamanı çok kısa. İki anten arasında çok iyi gidip gelebiliyor. Tek ayakları çabuk. Bu onlara avantaj sağlıyor. Begüm'ün en büyük artısı bence bu. İlerleyen dönemde çok çok daha e, iyi yerlere geleceğini düşünüyorum Begüm'ün.
Galatasaray-Beşiktaş maçından bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
üç iki Galatasaray galibiyetiyle sonuçlandı. Üçüncü setin sonunda yirmi sayıya ulaşmıştı İlkin Aydın. Maç sonunda da yirmi dokuz sayıyı gördü.
Hı hı.
Nasıl değerlendirirsiniz?
Mükemmel bir performans sergiledi. İlkin dün ben de tebrik ettim kendisini bu performanstan ötürü. Tabii iki sıfır Beşiktaş öne geçmişti. E, Brakočević çok hızlı başlamıştı. İlk sette sekiz sayısı vardı Brakočevic'in. on yedi on üç ilk sette Beşiktaş öndeydi. Sonrasında Galatasaray yakaladı, yirmi dört yirmi dörtte beraberliği buldu ama seti yine Beşiktaş kazandı. İkinci sette yine Brakočević ve Mario ikilisi öne çıktı Beşiktaş'ta. on altı on ikiden döndü Galatasaray. Yine set sayısı imkanı yakaladı. Ama o sayıları değerlendiremeyince Beşiktaş seti aldı. Sonrasında ise özellikle Logan Eggleston'ın devreye girmesiyle birlikte, İlkin'e eşlik etmesiyle birlikte, Cuttino'nun oyundan çıkmasıyla birlikte ki Cuttino çok verimsiz iki set oynadı. Devamında Logan Eggleston pasör çaprazı pozisyonuna geçti. Katerina Lazovic oyuna dahil oldu. İlkin'le beraber çok iyi işler yaptılar. Hem arka alanda hem ön pozisyonda Emin Arıcı bloklarıyla çok kritik anlarda blok yaptı. Yine öne çıkan oyuncu oldu. İlkin dediğim gibi yirmi dokuz sayı yüzde altmış bir hücum performansı, e, muazzam bir maç e, çıkardı ve görece direkt hatalarında az olduğu bir mücadeleydi. Yani yirmi üç direkt hata ve yanılmıyorsam on altı direkt hata vardı takımlardan. beş setlik bir mücadelede son derece düşük direkt hatalar. Top çok fazla oyunda kaldı. Ralliler gördük ama hücum performanslarına baktığımızda da yüksek hücum performansları vardı. Burada tabii Logan ve İlkin öne çıktı. Logan'ın da otuz dokuz sayısı vardı. O da çok çok yüksek yüzdeyle oynadı. E, tabii Türk oyunculara bakacak olursak Galatasaray'da öne çıkanlar Emine Arıcı ve İlkin Aydın oldu.
Beşiktaş tarafından da bahsetmek istiyorum. Beşiktaş oyuncusu İdil Naz Başcan beş sette altmış beş manşet almış.
Hı hı.
Bu da bayağı yüksek bir.
İdil Naz çok yetenekli bir oyuncu. Özellikle tabii Bolu'dayken yıldızı parladı. Sonrasında Aydın'a gitti. Ee, yükselen performansıyla Vakıfbank'a geçti ve devre arası transfer döneminde de Beşiktaş'ın yolunu tuttu. Çok yetenekli bir oyuncu olduğunu düşünüyorum ben. Ee, İdil Naz'ın program yaptığım dönemlerde de televizyonda hep İdil Naz'dan bahsederdim. Yetenekli bir oyuncu. Beşiktaş'a da çok iyi uyum sağladı. Uzun bir birliktelik olabilir İdil Naz Beşiktaş birlikteliği.
Fenerbahçe P T T üç sıfır sonuçlandı bu maç.
Hı hı.
Burada Ana Cristina sakatlıktan döndü ve ilk maçını çıktı. Nasıl buldunuz Ana Cristina'yı?
Aslında Arina için söylediklerim, Ana Cristina için de söyleyebilirim. Genç yaşta çok e, Büyük yeteneklerle donanmış bir oyuncu. Ana Cristina çok güçlü, çok yetenekli, çok enerjik, servisleri bir o kadar güçlü, etkili. Yani Ana Cristina da Fenerbahçe'nin en büyük şanslarından biri diye düşünüyorum.
Milli smaçörler çok iyi bir performans sergiledi. Sizden bir sıralama alalım.
Son maçlara bakacak olursak tabii burada hani iki sıfırdan da döndü Galatasaray. İlkinin yirmi dokuz sayısı, yüzde altmış bir hücum performansı. İlkini bir numaraya yazıyorum ben. İlkin Aydın son mücadeleler ışığında. Ee, Sarıyer karşısında Hande'nin yine çok iyi performansı vardı. on altı sayı, yüzde elli sekiz hücum performansı ve yüzde altmış yedi pozitif servis karşılama. Ee, burada da e, Hande'yi ikinci sıraya yazabiliriz bu haftaki performanslar ışığında ve e, Nilüfer Belediyespor karşısında da Tuğba Şenoğlu e, gerçekten çok iyi bir performans. yüzde kırk dokuz hücum, yüzde kırk dört pozitif servis karşılama, on sekiz sayı. Ben kendi açımdan böyle bir sıralama yaptım. İlkin Hande, Tuğba şeklinde.
Yani Eczacıbaşı'ndan çok konuşmadık ama Boskovic'in üç servis sayısında otuz bir hatası var.
Hı hı.
Birazcık böyle yorgun gözüktüğü bir maç ya da öyle değerlendirilen bir maç geçirdi. Siz nasıl yorumluyorsunuz?
Bazı mücadelelerde rotasyona gidiyor Ferhat Akbaş. İki hafta önce zannediyorum onu dinlendirmişti. Yanlış hatırlamıyorsam Nilüfer Belediyesi mücadelesiydi. Yanlış da hatırlıyor olabilirim. Çok fazla maç oynanıyor çünkü. Ee, onu dinlendirmeye çalışıyor tabii ki ama Boşkovic'in servisleri son derece önemli. Eczacıbaşı Dynavit içinde, Sırbistan milli takımı içinde servisi yükleniyor. E, Tijana Boskovic e, ve risk alıyor. Bu riski de alması için onayı veriyor Ferhat Akbaş. Sen istediğin riski alabilirsin, istediğin servisi kullanabilirsin diyor. Evet, son mücadelelerde hem Şampiyonlar Ligi'ni kattığımızda hem de ligi kattığımızda oynadığı maçlarda kaçırdığı servis sayısı oldukça fazla ama toplar içeride kaldığında da direkt ace olarak bakmamak lazım buna. E, rakibin oyun kurmasını güçleştiren servisleri var Tijana Boskovic'in. E, ritmini bulamadığı aşikar. Yani o servis ritmini bulmak biraz zaman alır. Son bölümde bu ritmi kaybetti. Bu şundan da kaynaklanıyor olabilir. Oyuncular sezon sonu gelirken tabii şu anda antrenman programlarını bilmiyorum ama halter antrenmanı zaman zaman oyuncuların dengelerini bozabilir. E, dolayısıyla smaç servisinde bir denge kaybı yaşamış olabilir Tijana Boskovic ama bu mutlaka bir noktada e, oturacaktır diye düşünüyorum. Bu özgürlüğü kendisine veriyor Ferhat Akbaş. Bu yönde de bir sorun yaşamıyorlar açıkçası.
Eczacıbaşı'nın Mart fikstürüne bakınca iki Imoco, iki Vakıfbank, bir Fenerbahçe maçı var. Eczacıbaşı bu fikstürden nasıl çıkar sizce?
Şu anda tabii e, voleybolda şöyle bir durum var. Avrupa Şampiyonası'na, Dünya Şampiyonası'na gittiğinizde arka arkaya maçlar oynuyorsunuz. Yani işte beş günde dört maç oynadığınız da oluyor. Üst düzey maçlar, oyuncular oynamaya alışkınlar. Yani yorgunluk açısından çok fazla onları etkileyeceğini düşünmüyorum zaten Fenerbahçe ile Ee, ve Vakıfbank'la ligde çekişiyorlar. Bir Ankara'ya gidecekler kupa için ve de bir İtalya deplasmanları olacak. Genelde İstanbul'dalar. Yol yorgunluğu da çok fazla yaşayacaklar aslında, aslında düşünmüyorum. Ama zor bir fikstür tabii ki, üst düzey maçlar ama bir yandan da artı sezonun sonu gelirken takımın form tutması adına, ilk altının yerleşmesi adına üst üste böyle zorluk derecesi yüksek maç oynamak da önemlidir. Bu bir avantaj da olabilir, dezavantaj gibi görünse de ben bunun bir avantaj olacağını şahsen düşünüyorum Eczacıbaşı için.
V N L'e geçelim. V N L iki bin yirmi dört ilk maçları belli oldu.
Hı hı.
Japonya ile bir açılış yapılıyor. Nasıl geçer bu üç maç?
Şimdi Japonya, Hollanda, İtalya ve Fransa rakiplerimiz. İlk haftada Fransa dışında çok zor rakipler.
Evet.
Kağıt üzerinde baktığımızda tabii ki son derece güçlü Japonya, Hollanda ve İtalya var. Zor bir e, fikstür gibi görünüyor ilk hafta için ama diğer haftalara baktığımızda da diğer haftalarda da işte Brezilya, Amerika, Çin gibi ekiplerle oynayacağız. Yine zorluk derecesi yüksek mücadeleler oynayacağız. Ben bu mücadelelerin olimpiyat hazırlığı açısından da son derece önemli olacağını düşünüyorum. Kendi seyircimiz önünde ben kazanmaya bu tüm maçlarda milli takımımızın yakın olduğunu e, düşünüyorum. Japonya farklı bir oyun oynuyor. Hollanda, İtalya benzer oyunlar oynuyorlar. E, Fransa görece ilk haftadaki en zayıf takım. Bu açıdan baktığımızda da farklı bir ekolün de yine ilk haftada olması, Japonya gibi bir takımın ilk haftada olması bence bir pozitif etki yaratacaktır milli takımımız için. Farklı takımlarla oynamak her zaman önemlidir. O geçiş oyununu, geçişleri yakalayabilmek adına biz dünyanın bir numaralı takımıyız ve sıralama bizim için son derece önemli. Bir rotasyon da düşünmüyorum şahsen. Her maçı kazanmak için oynayacağız. E, Milletler Ligi boyunca ve bu açıdan da baktığımda ben burada dört maçta dört galibiyet bekliyorum.
Nilüfer Belediyespor'da bir gelişme oldu. Baş antrenör Vital Heynen'le yolları ayırdıklarını açıkladılar.
Hı hı.
Nilüfer Belediyespor nasıl bir süreç bekler buradan sonra?
Ben sezonu Heynen'le tamamlayacaklarını düşünüyordum açıkçası. Önümüzdeki yıl olmayacağını biliyordum Heynen'in. Ama bu sezon bir şekilde Heynen'le biter diye düşünürken dün akşam saatlerinde böyle bir haber geldi. E, tabii ne gibi bir anlaşmazlık yaşandı şu an için ayrıntılarını bilmiyorum. Ama önemli bir koç Vital Heynen ve hani erkeklerde yakaladığı başarılar aşikar. Özellikle erkek milli takımlarıyla yakaladıkları aşikar. Çok kariyerli bir koç. Ee, kadın voleyboluna da bence adapte oldu son iki üç yılda. Ee, ama bir ayrılık söz konusu oldu. Bundan sonrası için e, yeniden Türkiye'ye gelebileceğini düşünüyorum şahsen Vital Heynen'in. Çünkü ben iyi bir koç olduğunu düşünüyorum. Şöyle bir özelliği var. Çok açık sözlü bir koç. Zaman zaman açık sözlülük ülkemizde iyi karşılanmıyor da olabiliyor. Acaba bir ihtilaf mı oldu yönetimle arasında? Bunu da şu an için bilemiyoruz. Belki bazı istekleri karşılanmamış olabilir. Kendi ayrılmak istemiş olabilir. Bu da söz konusu olabilir. Veya yönetimin koyduğu hedefin uzağında takım kaldığı için böyle bir yol ayrımına gidilmiş olabilir ama Heynen'in ben Önümüzdeki yıl olur mu olmaz mı bilmiyorum ama yeniden Türkiye'ye döneceğini düşünüyorum. Türkiye'nin çok iyi bir lige sahip olduğunu düşünüyor. Türk oyuncuları çok seviyor. Kalitelerini her zaman vurgulayan bir isim. Dünya çapında da tanınmış bir koç. Bence yeniden Sultanlar Ligi'nde görebiliriz.
İzleyicilerimizin sorularına geçiyoruz. Halit D yedi sormuş. Şampiyonlar Ligi'nde Eczacıbaşı'nın şansı nedir?
Imoco yenilmeyen bir takım son döneme baktığımızda. Eczacıbaşı ise bence ciddi bir form yakaladı. Yani Scandicci galibiyetleri bunu gösterdi. Takım bir kere sahada sağlam duruyor. Mücadeleyi asla bırakmıyor. Mücadeleden, savaşmaktan, e, o e, korakor mücadeleden asla kaçınmayan bir takım yarattı Ferhat Akbaş. Bu Eczacıbaşı Dynavit'in en büyük artısı olacak. Imoco'nun en büyük özelliği her yerden, her pozisyondan skor üreten oyunculara sahip olması. Bu onları gerçekten farklı kılıyor. Bir anlamda Fenerbahçe'ye benzetiyorum onları. Kağıt üzerindeki eşleşmeye baktığımızda Imoco evet önde gibi görünüyor ama Eczacıbaşı'nın o savaşan ruhu, mücadeleci ruhu, bırakmayan ruhu, özellikle arka alandaki o müthiş savunması, Boşkovic'in öndeki bu form grafiğiyle Eczacıbaşı da en az Imoco kadar turu geçmeye aday diye düşünüyorum.
Hemen diğer soruya geçiyorum. Selda G sormuş. Bu isimleri okumakta bazen zorlanıyorum. <laughs> Kusura bakmayın. Ee, Selda G diyelim. Vakıfbank eski gücünü sonraki sezon tekrardan kazanabilecek mi? Kazanmak için neler yapacak?
Tabii transfer çalışmaları devam ediyor Vakıfbank'ta. Gabi de gidiyor. Eski gücü derken hangi yıldaki gücü mesela ya? Bu da bir soru. Bence Egonulu haklı dönemini bulamayacak diye düşünüyorum. O seviyeye çıkamayacak diye düşünüyorum. Çünkü o seviyeler zaten dünya şampiyonlukları ve Şampiyonlar Ligi şampiyonlukları getirdi Vakıfbank'a. Şimdi alacakları oyuncular, ismi geçen oyuncular, Gabi'nin de gideceğini göz önünde bulundurursak bu isimlerin yerini doldurabilecek oyuncular değil diye düşünüyorum. Farklı bir şey yapmak zorunda Vakıfbank takımı, dengeli bir takım kurmak zorunda. Yani bir oyuncuyla değil de her oyuncuyla oynayan ve her oyuncudan verim alan bir takım hüviyetine bürünmek zorundalar. Bu da kolay mı? Kesinlikle kolay değil. Böyle bir takım yapmak zorunda Vakıfbank, çünkü öyle iş bitirici, maç kazandırıcı bir pasör çaprazları önümüzdeki yıl olmayacak. Üst düzey maçlar en azından. Şampiyonlar Ligi yarı finali, finali veya Türkiye Ligi'nde playoff'larda kendilerine maçlar kazandıracak bir pasör çaprazları olmayacak gibi görünüyor. Dolayısıyla işleri kolay değil. Eski gücüne gelmesi biraz zaman alabilir Vakıfbank.
Noitzein sormuş. Zehra Güneş'in performans düşüklüğü hakkında ne düşünüyorsun?
Bunu araştırdım ve Zehra'nın omzundan bir e, rahatsızlığı olduğunu öğrendim. Bu nedenle yüzde yüz performans sergileyemedi son haftalarda. E, o yüzde düşüklüğünün nedeni de e, buymuş. Ama Zehra mutlaka toparlayacaktır. Yani Zehra'nız varsa Zehra ile başlarsınız.
Bence kesinlikle sağlıklı bir Zehra varsa kadronuzda Zehra'nın yedek kalması söz konusu değil. Ama bu iyileşme süreci ne kadar sürecek, ne kadar yüzde yüzünü verebilecek konuma gelecek, ne kadar süre sonra yüzde yüzünü verebilecek konuma gelecek, bunu zamanla göreceğiz ama bir iki haftaya iyileşeceğini düşünüyorum. Ben Zehra'nın o eski Zehra'yı hem blokta hem de hücumda mutlaka ama mutlaka göreceğiz yakın bir gelecekte.
Dünkü maçta Begüm Kaçmaz'la da iyi bir enerji yakaladılar sağ kenarında.
Evet evet yani evet.
Ee, Marshmallow on dört. Meryem Boz neden milli takımda değil?
Ee, Meryem Boz neden milli takımda değil? Muhtemelen Daniele Santarelli oyuncuların performanslarını kıyaslayarak bir kadro yaptığı için, Meryem de Fenerbahçe'de az süre aldığı için, onu çok fazla görme fırsatı da olmadığı için e, milli takımı almıyor diye düşünüyorum. Çünkü kendi takımında öncelikle bir oyuncunun ciddi süreler alması gerek milli takıma gitmesi için.
Nisan Nehir Aksoy sormuş. Sultanlar Ligi'nden bir transfer hakkınız olsaydı kimi alırdınız?
Sultanlar Ligi dünyanın en iyi ligi. Kesinlikle e, bu tartışmasız, dünyada da bu kabul ediliyor zaten. Alacak çok oyuncu var ama şu anda bir oyuncu alacak olsam Melissa Vargas alırım.
Hazal Öykü sormuş. Daha önceden Filenin Sultanları için bir sebat belgeseli yayınlanmıştı.
Hı hı.
O belgeselin devamı gelir mi?
Mutlaka gelecektir. Hele hele olimpiyat yılı bu yıl. Mutlaka o belgeselin devamı gelecektir diye düşünüyorum. Çünkü e, oyuncular da çok seviyorlar o belgeseli. Çünkü bazen heyecandan, o stresten yaşayamadıkları anları o belgeselde görüyorlar. Mutlaka e, devamı gelecektir ve gelmeli diye düşünüyorum.
Sebat Olimpiyat versiyonu.
Evet, kafiyeli de oldu. Güzel. <laughs>
<laughs> Yani kayıt altına almak önemli zaten böyle şeyleri. Çok çok e, güzel oluyor bence de.
Tabii ki. Hı.
Umarım olur. Olimpiyatlarda ilk altıda Zehra mı olmalı, Aslı mı? Nurşen Sinet.
İyi bir Zehra, sağlıklı bir Zehra mutlaka ilk altı başlayacaktır olimpiyat oyunlarında da, Milletler Ligi'nde de. Yani kazanma hedefiyle mutlaka her maçı kazanmak için çıkıyoruz ama olimpiyat oyunlarında hiçbir şekilde bizim mağlubiyet e, almamamız gerekiyor. Hatta mümkün olduğunca set kaybetmeden yolumuza devam etmemiz e, gerekiyor ve Zehra da dünyanın en iyi iki üç orta oyuncusundan biri olduğu için mutlaka Zehra oynar.
Önem Özkan sormuş. Şampiyonlar Ligi finale kim kalır?
Ee, zor bir soru. Fenerbahçe kalır. Diğer tarafta şanslar eşit bence. Yani Eczacıbaşı'nın son haftalardaki o takım ruhu beni ümitlendiriyor. Imoco her ne kadar e, yenilmeyen bir takım gibi görünse de onları bozabilecek silahları var. Yani az önce Boskovic konuştuk ya, o servisler sahada kalırsa, bu kadar kaçmazsa Boskovic'in servisleri, ben bozabileceğimizi düşünüyorum Imoco Conegliano'yu da. Ama iki ayaklı bir eşleşme e, gerçekten zor. Yani hiç de kolay değil.
Pırıl Tuncer. Sultanlar Ligi'nde bence hak ettiği değeri görmüyor dediğiniz oyuncular var mı?
Hak ettiği değeri görmüyor dediğim oyuncular. Bu sene ben yani camiadan da konuştuğum e, insanlar var tabii ki. Mesela Buşa'nın daha fazla süre alması gerektiğini düşünüyordum Vakıfbank'ta. Yani Frantti evet belli bir seviyede oynuyor ama Kötü oynadığı maçlarda bile Buşa'yı hiç kullanmadığını mesela görüyoruz Giovanni Guidetti'nin. Buşa bu kadar göz ardı edilecek, tamamen e, yedek oyuncu olarak e, bakabileceğiniz bir oyuncu değil bence. Mesela Bianca Buşa'yı sayabilirim. Sırbistan milli takımı için de önemli bir oyuncu. Bunun dışında yerli oyunculara mesela bakıyorum. Derya'nın daha fazla süre alması gerektiğini düşünüyorum. Derya Cebecioğlu müthiş bir potansiyel. Oynayarak kendini bulacak. Çok atletik, çok genç, çok enerjik. Yani onun da önü gerçekten açık. Sınırsız bir potansiyeli var. Derya daha fazla süre alabilir e, diye düşünüyorum. Şöyle bir kadroları gözümde canlandırıyorum. Mesela Bahar Akbay'ın yine daha fazla süre alabileceğini düşünüyorum Vakıfbank'ta.
Ee, son sorumuza geçelim. Saliha Hande altmış yedi sormuş. Sizce Saliha Şahin bu sene milli takımda olur mu?
E, Saliha Santarelli'nin tabii ne kadar yakından takip ettiğiyle alakalı muhtemelen çağıracaktır kadroya Saliha Şahin'i ve orada bir karar verecek. Ben e, şahsen çok fazla izleme fırsatı bulamıyorum Saliha Şahin'i. Santarelli mutlaka takip ediyordur kesinlikle. Bir de antrenmanlarda onu görmek isteyecektir. Ona göre karar verecektir. Şu anda bir şey söylemek e, çok da doğru olmaz.
Pazar günkü Eczacıbaşı Vakıfbank derbisiyle de bir öngörünüzü alalım ve kapatalım.
Eczacıbaşı'nı daha şanslı görüyorum şahsen. Bir form grafiği yakaladılar. Vakıfbank'ta taşlar yerine oturmadı gibi ya da oturdu gördüğümüz taşlar yerinden oynadı. Son haftalara baktığımızda Fenerbahçe mağlubiyeti, Imoco elenmesi, arka arkaya mağlubiyetler, üst düzey mücadelelerde sıkıntı yaşayan, tamamen Gabi üzerine odaklanmış bir takım görünümünde Vakıfbank ki Gabi'de daha fazla savaşmalıyız, daha iyi servis karşılamalıyız, daha iyi hücum etmeliyiz şeklinde açıklama yaptı Fenerbahçe maçından sonra. Bunun dışına çıkmak zorunda. Yani Vakıfbank bu oyun planının dışına çıkmak zorunda, başka skorerler bulmak zorunda. Son özellikle Scandicci eşleşmesine baktığımızda Eczacıbaşı bunu başardı. Voronkova'dan, Alexa Gray'den, Hande'den, Boşkoviç dışındaki oyunculardan da yine keza orta oyuncularından Beyza Arıcı'dan skor katkısı almayı başardı. Kağıt üzerinde baktığımızda ilk yarıda da kazanmıştı Eczacıbaşı Dynavit. Bence iş bu mücadelede de bir adım önde olan taraf Eczacıbaşı Dynavit olacak.
Deyip bitirelim. Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ediyorum. Katılımlar için sevgili izleyicilerimize de teşekkür edelim. Kanalımıza abone olmayı ve beğeni butonlarına basmayı unutmayalım.
Hoşça kalın. Haftaya görüşürüz.
Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.